Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Playground oynayacağız. Ama modlu. Şaka yapıyorum, oynamayacağız. Komik anlar çekeceğim. Ama siz ilk önce abone olun bana. Bekliyorum. He, tamam. Oldu mu? Oldunuz mu? Galiba olmadınız ama olduysanız da havaya uçarım artık. Selamun aleyküm abi. Sen de kimsin? Asıl sen kimsin abi? Benim adım Cancelman. Ananı. Aa! Ne oldu ya? Adımı söyledim alt tarafı. Benden mi korktu acaba? Çünkü ben testereyim ya. Brrrr. Her neyse. Kardeşim iki ekmek atsana. Ekmek atmam ama tavuk eti veririm. Et mi? Ben et yemem ki. Hem ben de bir kuşum. Tavuklarla akrabayız. He, doğru ya. Niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun? Neye bakıyorsun kardeş? Sanırım ne yapacağımı buldum. Lan abi ne yapıyorsun? Lan abi! Yok, yok. Çok iyiymiş ya balina eti. İyidir tabi. Şu elmayı da yiyeyim mi? Yok bana o. Yiyeceğim bu elmayı. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam nam. Lan elmamı geri ver lan. Lan. Neydi lan adı, unuttum. Rainbow Friends oynarken ben. Heh, kutuyu alıp gideyim ben. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ya canavar gelir ya Allah belanı kutum düştü senin. Allah belanı kutum kırıldı. Heh. Ya nerede olacak canavar? Canavar yok ki. Kanka arkanda. He arkanda. He salak he. Selamun aleyküm birader. O kim lan?
Kim o? Aa, mavi gelmiş. Ana! Nereye gitti ya bu? Allah Allah. Neyse ben de gideyim bari. Dedim sana kardeşim canavar gelecek diye. Bu ne la? PK. PK mı? Sen Pikachu musun oğlum? Ya ne bileyim ne olduğumu da bilmiyorum ya. Vay, yaprağım kırıldı. Git lan buradan. Allah belanı, göbeğim kırıldı. Her neyse Ah kemiyim. Her neyse. Kardeşim bana bir iki ekmek atsana. Lan yürü git. Yürü git lan. Ya. Ekmek atacağıma karıncayı yerim ben. Selamun aleyküm kardeşim. Benim adım Demirci. Eğer beni kızdırırsan ne olur görsün. Peki bakalım ne olacak. Mesela şöyle bir tane silah aldım. Bir tane koydum. Şimdi senin kafanı kopartacağım. Lan abi yapma abi. Abi ne olur yapma. Gel lan buraya. Abi. Belasını verdim adamın. Beni kızdırmayacaktın kardeşim. Kardeşim bir iki ekmek atsana. Yine kafası koptu gerizekalının. Neyse ben de gideyim.